Düşünce Gücü'nün yazarı James Allen şöyle der. İnsan bir düşünce varlığıdır. Tüm varlığı düşüncelerinin ürünüdür. Düşünce neyse insan odur. Karakteri onun en derin düşüncelerinin toplamıdır. Şimdi kendine sor. Ben düşündüğüm şey miyim? Cevap, evet. Çünkü zihin her saniye bir yapı inşa eder. Sen neyi sıkça düşünüyorsan onunla örersin karakterini. Dışarıdan bakıldığında insanlar seni davranışlarınla tanır. Ama sen kendini düşündüklerinle yaratırsın. Karakter doğuştan gelen bir yazgı değil. O, zihninde tekrar tekrar yankılanan cümlelerin toplamı. Alışkanlığa dönüşmüş düşünceler ve düşünce değiştiğinde karakter de değişir. Bu kadar güçlü, bu kadar yalın, bu kadar gerçek. Biri çıkıp sorsa, sen kimsin? Belki şöyle dersin. Ben kaygılıyım. Ben çabuk sinirlenirim. Ben içine kapanığım. Ben cesurum. Ben çok hassasım. Ama bir dakika. Bunların hiçbiri sen değilsin. Bunlar zihninde yıllardır dönen düşüncelerin yankısı sadece. Her biri tekrar tekrar düşünülmüş ve inanç olmuş cümleler. Düşünceler tekrarlandığı takdirde inançları ve sonunda karakteri oluşturur. Ve işte burada başlıyor değişimin mucizesi. Hiçbir karakter sabit değil. Bugün, şimdi bu zinciri kırabilirsin. Yepyeni bir karakter yazabilirsin. Bir çiçek düşün. Toprağın altında, karanlıkta gelişir kökleri. Görünmez ama orada bir oluş vardır. İşte düşünce de böyledir. Görünmezdir ama her şeyi belirler. Dış dünyada gördüğün ne varsa, iç dünyanda düşündüğünün yansımasıdır. Zihin neyse hayatın odur. Ve sen düşüncelerinin efendisi olduğunda kendi kaderinin mimarı olursun. Bir insan her gün içinden ben yetersizim diyorsa, bunu yüksek sesle hiç söylemese bile o düşünce vücuduna, ilişkilerine, hayatına siner. Ama bir başkası her sabah ben sevgiyle katkı sunuyorum diyorsa, henüz bir şey başarmamış olsa bile o düşünce onu oraya taşır. Düşünce kaderle dans eder. Sen neyi büyütürsen o seni büyütür. James Allen şöyle der. Kim olduğunu bilmek istiyorsan en sık düşündüğün şeye bak. Ve eğer kendini gerçekten dönüştürmek istersen dışarıyı değiştirmekle uğraşma. Zihninden başla.
Bu bir teori değil, bu bir felsefe de değil. Bu yaşamın anahtarı. Yazar ayrıca insan hayatında yaşadığı her koşulun sebebidir der. Dış koşullar iç dünyanın aynasıdır. Zihninde ne taşıyorsan mutluluk da mutsuzluk da orada doğar. İç dünyanda ne varsa dış dünyanda o görünür. Bu bir yasadır. Hayatında başına gelenler bir sonuçtur. Ama bu her şey benim yüzümden demek değil. Suçlama hiç değil. Bu bir sorumluluk farkındalığıdır. Allen'ın asıl söylediği, koşullara verdiğin tepki, yaşadıklarını nasıl anlamlandırdığın, içindeki düşünce yapısının yansımasıdır. Bir olay olur ve bu olay birini yıkar, başkasını güçlendirir. Peki fark nerede? Olayda mı? Hayır. Fark zihninde. Fark bakış açısında. Birçok insan bu duygunun içinde. Hayat bana haksızlık yapıyor. Ve evet, belki gerçekten öyle. Belki hayat sana hiç adil davranmadı. Ama Allen burada başka bir şey sorar. Bu duyguda ne kadar kalacaksın? Yarayı mı büyüteceksin, yoksa gücünü mü? Kurban kalmayı mı seçeceksin, yoksa dönüşmeyi mi? Travmayı zihninde döndürmek, o yarayı her gün yeniden açmaktır. Ama aynı olaya başka bir gözle bakarsan, yarayı öğrenmeye dönüştürürsün. Bakış açısı değişirse koşullar da değişir. Örnek: İki insan aynı olayla karşılaşır. Biri şöyle der: Neden hep ben? Ve öfke büyür, çaresizlik derinleşir. Diğeri şöyle düşünür: Bundan ne öğrenebilirim? Ve bilinci genişler, içinde kapılar açılır. Fark nerede? Olayda değil, düşüncede, iç tutumda. Allen şöyle der: Sen neysen, dünya da sana öyle görünür. İçinde güven yoksa, dünya bir tehdit gibi gelir. İçinde umut varsa, karanlıkta bile ışık görürsün. İçinde sevgi varsa, en zor anda bile bir kapı açılır. Çünkü hayat sana hep bir geçerlilik sunmaz. Senin iç dünyan o geçerliliği nasıl göreceğini belirler. Her gün kendine şu soruyu sor. Bugün yaşadığım bir olayı acaba hangi düşüncem tetikledi? Sonra da bu düşünceye daha bilinçli, daha şefkatli nasıl yanıt verebilirim?
Bu iki soru zihnini yeniden yapılandırmaya başlar. Çünkü düşünceler görünmezdir ama tüm gerçekliğin görünmez mimarlarıdır. Ve Allen'ın sözünü unutma. Köken neyse sonuç da odur. Düşünce kökse hayat onun meyvesidir. Yazar bu bölümde bize şunu söyler. Sen hayatta sürüklenen biri değilsin. Hayat seni oradan oraya savurmaz. Sen fark ettiğinde direksiyon senin eline geçer. Bu bir öneri değil, bu bir bilinç devrimi. Sürüklenen zihinden uyanık ve özgür bir benliğe geçişin ilk kıvılcımı. Ve o farkındalık anı geldiğinde artık suçlayacak kimse aramazsın. Sebebi dışarıda değil, içeride bulursun. Bakışların dış dünyadan iç dünyana döner ve orada sessizlikte, derinlikte gerçek özgürlüğü bulursun. Allen der ki, zihin bedenin ustasıdır ve beden zihnin gölgesidir. Zihin ne düşünürse beden onu şekillendirir. Şimdi düşün, bir acı hissettiğinde gerçekten sadece bedende mi olur? Yoksa zihinde büyüyen bir düşünce mi? Bedende bir ağırlık gibi çöküyor olabilir mi? Allen burada bedenle zihin arasındaki en güçlü ilişkiyi vurgular. Düşüncelerimiz sadece karakterimizi değil, bedenimizin sağlığını da şekillendirir der. Bu, birçok insanın atladığı bir gerçek. Her düşünce ya bir şifa üretir ya da bir hastalık. Kaygı, korku, kıskançlık, kızgınlık, bunlar sadece duygular değil. Bunlar aynı zamanda birer kimyasal sinyaller. Bu sinyaller doğrudan hücrelere ulaşır. Birini sürekli affedemiyorsan sadece ona değil, kendi hücrelerine de zehir damlatıyorsun. Ve tam tersini düşünelim. Sevgi, neşe, şükran gibi duygular bedende hormonları dengeler, bağışıklık sistemini güçlendirir ve yaşam enerjisini arttırır. Allen'ın dediği gibi zihin huzurluysa beden de huzurludur. Bugün milyonlarca insan türlü fiziksel ağrılarla uğraşıyor. Ama doktorlar bazen şu cümleyi kuruyor. Bu ağrının tıbbi bir nedeni yok. İşte tam burada bedenin değil, zihnin konuşmaya başladığı noktadayız. Bastırdığın her duygu, görmezden geldiğin her düşünce bir gün bedeninin bir yerinde ses getirir. Baş ağrısıyla, omuzda çöken ağırlıkla, göğüste beliren sıkışmayla ya da mideye vuran o adı konulmayan huzursuzlukla. Bunlar sadece fiziksel değil, bunlar ruhunun bedenindeki yankısı.
Her gün yalnızca birkaç dakikalığına gözlerini kapat ve kendine şunu sor. Neremde bir ağrı var? Sonra yavaşça fark et. Bu ağrı bana ne anlatmak istiyor olabilir? Çünkü zihinsel yükler bedene yansıyarak hikayeleşir ve bazen sadece farkına varmak bile bir şeyleri içten içe çözümlemeye başlar. James Allen'ın dediği gibi, zihin safsa beden sağlıklıdır. Allen'ın bu bölümdeki en güçlü mesajı, bedenin acı çekiyorsa zihnin sana bir şey anlatmaya çalışıyordur. Ve çözüm o sesi susturmakta değil, onu duymakta yatar. Çünkü bastırılan her şey büyür ama dinlenen, anlaşılan dönüşür. Acınla savaşma, onunla nazikçe konuş. Sana neyi göstermek istediğini sor. Unutma, senin şifan bedeninde değil, zihninin derinliklerinde başlayacak. Ve sen düşüncelerini temizledikçe bedenin hafifleyecek ve sonunda özgürleşecek. Yazarın dikkatimizi çekmek istediği bir diğer konu, insan bir hedefe sahip değilse, dalgalarla sürüklenen bir gemi gibidir. Net bir amacı olmayan zihin, zayıf bir zihindir. Eğer hayatın bir yöne gitmiyorsa, sebebi şanssızlık değil, çoğu zaman sebep net bir hedefinin olmamasıdır. Allen şöyle der, düşünce bir pusuladır ama bu pusula sadece gideceğin bir yön varsa işe yarar. Bugün pek çok insan sabah uyanıyor ama neden kalktığını bilmiyor. İşe gidiyor ama neden çalıştığını sormuyor. Bir şeyler arzuluyor, ne için istediğini düşünmüyor. Sonuç, içini kemiren bir boşluk, anlamsızlık hissi, sıkışmışlık, aynı döngüde durup dönmek. Allen çok net söylüyor. İnsanı büyüten şey bir hedefe doğru bilinçli yürüyüşüdür. Hedefsiz düşünce, rüzgarda savrulan bir yaprak gibidir. Ama hedefli düşünce, rüzgara yön veren bir yelkenlidir. Bugün herkes hedef koy diyor. Ama Allen bunu bin dokuz yüz üçte yazdı. Düşünce eyleme, eylem alışkanlığa, alışkanlık karaktere, karakter ise kadere dönüşür. Yani hayat yolun düşüncelerinle başlar ve bir hedefin yoksa düşüncelerin yolunu kaybeder.
Peki sen gerçekten ne istiyorsun? Hangi hayalin seni heyecanlandırıyor? Zihnindeki hedef seni yataktan kaldıracak kadar güçlü mü? Değilse hedef koymayan kişi başkalarının hedefleri için çalışır. Yani kendi hayatını değil, başkasının planını yaşar. Her sabah kendine şu soruyu sor. Bugün hangi yöne doğru bir adım atmak istiyorum? Bu adım küçük olabilir. Bir mesaj göndermek, yeni bir fikir not etmek, kendine güven veren bir cümle kurmak. Ama önemli olan her gün o yöne bir adım atmak. Çünkü o adımlar bir süre sonra senin kaderin olur. Allen der ki, hedefe giden yolda çıkan engeller seni yıkmaz, seni hazırlar. Çünkü aslında seni değiştiren şey varmak değil, yürüdüğün yoldur. Ama o yol sadece hedefin varsa vardır. Yoksa hayat seni oradan oraya savurur durur. Yazarın bu bölümde net bir hedefi olan insan düşüncesini yönetir, düşüncesini yöneten insan ise hayatını yönetir der. Eğer sen bir gemi olsaydın ve kaptan zihnin olsaydı, sana nereye gidiyorsun diye sorsa cevabım bilmiyorum olabilir miydi? Allen başarı konusunda şunları söyler. Başarı sadece dış çabanın değil, iç düşüncenin ürünüdür. Zenginlik sadece parayla değil, zihinsel duruşla gelir. Bugün herkes başarılı olmak istiyor ama çok az kişi başarıyı önce zihinle inşa etmenin gerektiğinin farkında değil. Yazar burada nettir. Hayatının dışında her şey önce zihninde başlamıştır. İstediğin bir işi kurmak, kendi yolunu çizmek, hayatının patronu olmak, hepsi önce düşüncede doğar. Düşünce başarının ana rahmidir der. Güçlü düşünceler güçlü eylemleri doğurur. Zayıf düşünceler başarısızlığa yol açar. Yani dışarıdaki sonuçlar içerideki düşüncelerin yankısıdır. Eğer sürekli yapamam diyorsan bilinçaltın buna göre hareket eder. Ama ben bunu başarabilirim dersen zihin çözüm yollarını bulur ve seni oraya taşır. Bu sihir değil, bu zihinsel rezonans yasasıdır. Bugün herkes bolluktan, enerjiden, motivasyondan bahsediyor. Ama bu kavramların çoğu yalnızca yüzeyde dolaşıyor. Allen bu konuları bin dokuz yüz üçte derinlemesine anlatmış bize. Onun için bolluk bir banka hesabı değil, bir zihinsel hal idi.
Eğer içinde kıtlık bilinci varsa dışarıda zenginlik arama. Çünkü kıt bir zihin her fırsatı tehdit gibi görür. Ama bolluk bilinci içinde yaşayan bir kişi yokluktan bile imkan yaratır. Başarı senin için ne ifade ediyor? Bir kariyer, bir topluluk kurma, yoksa sadece iç huzuru mu? Şunu hatırla. Düşüncen net değilse hedefin de bulanık olur. Ve net olmayan bir hedef asla seni çağırmaz. Çünkü zihinsel belirsizlik eylemsel belirsizliği üretir. İki insan aynı iş yerinde çalıştığını düşünelim. Aynı saatlerde, aynı ortamda. Ama biri şöyle diye düşünür. Ben burada sıkıştım, mecburum. Diğeri şöyle düşünür. Burası geçici. Buradan güç toplayıp kendi yolumu açacağım. Aylar geçer. İki insan aynı yerde. İlki olduğu yerde, ikincisi ise küçük bir adım atıyor ve o adım başka bir kapıyı açıyor. Fark nerede? İş koşullarında mı? Hayır. Zihinsel duruşta, inançta. Allen bu bölümde şunu söyler. Gerçek başarı bir zihin işidir. Zihin dönüşmeden hayat dönmez. Ve düşündüğün senin kaderin olur der. Bu sadece bir gelişim cümlesi değil. Bu bir sistem değişimi, bir bilinç devrimi. Sen yeterince pozitif düşünürsen zaten gereken kapılar sana açılır. Çünkü dış dünya zihninin yankısıdır. Allen der ki, huzur dış koşullarla kazanılmaz. Huzur, sakinleşmiş bir zihnin ve dengeli bir kalbin meyvesidir. Çok uğraştın, koştun, yoruldun, durmadan savaştın. Ve şimdi fark ediyorsun. Gerçek huzur dışarıda bir yerde değil. O, içeride derinlerde, gürültünün ötesinde. Yapmalıyım, olmalıyım baskılarının arkasında. Allen burada yeni bir şey söylemiyor ama aslında hep bildiğimiz bir şeyi hatırlatıyor. Huzur senin doğanda var ama onu yaşamak bir seçim. Bu seçim her gün yeniden yapılmak zorunda. Çünkü dünya seni hep uyaracak. Haberler, insanlar, belirsizlik, geçmişin izleri. Ama senin içinde sarsılmaz bir merkez var.
Allen şöyle der: Oraya dönen kişi dünyaya değil, kendini özgürleştirir. Modern hayat hızlı akar. Başarı, meşguliyet, dikkat dağınıklığı, dinginlik neredeyse unutulmuş bir beceri. Ama sen fark ediyorsun, zihin sustuğunda her şey netleşiyor, kararlar sadeleşiyor, kalp susuyor ve beden sonunda gevşiyor. Çünkü huzur bir ruh hali değil, huzur bir zihinsel alışkanlık ve her düşünceyle ya güçlenir ya da zayıflar. Bugün şu üç soruyu sor kendine. Zihnimi hangi düşüncelerle beslemek istiyorum? Gün içinde olanlara nasıl bir iç dengeyle yaklaşabilirim? Huzuru seçtiğinde hangi alışkanlıkları bırakmalıyım? Allen der ki, zihnini eğiten özgürlüğe ulaşır. Çünkü o artık başkalarının değil, kendi iç dünyasının kaptanıdır. Birisi seni kırdı. Örnek, cevap veremedin. Kendini eksik hissettin ve o anı günlerce sırtında taşıdın. Ama bir gün bırakmayı seçtin. O kişiyi affedebildiğinde bedenin bile hafifledi. İşte huzur bu. Tepki vermek değil, özgürce seçmek. Hatırlamak değil, serbest bırakmak. Haklı olmaya çalışmak değil, huzurlu olmayı istemek. Bugün sadece beş dakika, hiçbir şeyi düzeltmeye çalışma. Kimseye bir şey anlatma. Sadece dur, gözlerini kapa ve şu cümleyi içinden tekrarla. Zihnimin merkezinde bir göl var. O göl dingin. Ne olursa olsun ben o merkeze dönebilirim. Bu cümle tekrarlandıkça zihin yavaşlar ve huzur bir seçim olmaktan çıkar. Senin dinginliğin olur. Allen bu bölümde şunu söyler. Düşüncelerini sakinleştiren hayatını dinginleştirir. Bugün herkes daha fazlasını istiyor. Ama belki de asıl huzur daha az şeye tutunmaktan geçiyor. Unutma, huzur bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Çünkü huzurda kaldığında zihin açılır, kalp genişler ve yaşam sana gülümser. James Allen der ki, saf ve sevgi dolu bir zihin dünyaya ışık saçar. Sevgi, düşüncenin en yüksek halidir ve ancak kendini arındıranlar bu yüksekliğe ulaşabilir. Sevgi bazen bir dokunuşta, bazen bir sessizlikte gizlidir. Ama gerçek sevgi önce zihinde başlar. Düşüncelerin eğer öfke doluysa, kinle şekilliyse, güvensizlikle kuşatılmışsa o zaman sevgiye yer kalmaz.
Ama zihnini affetmeyi öğrenmişse, kendi yaralarını sarmaya geçmişse, o zaman sevgi sadece bir duygu değil, bir hal olur. Senin varlığın olur. Yazar burada sevgiyi romantik bir duygu olarak değil, ruhsal bir bilinç hali olarak anlatır. Ona göre sevgi bir tepki değil, bir farkındalık seviyesidir. Ve o seviyeye ulaşmak ancak düşüncelerini sadeleştiren, egosunu fark eden ve içindeki çatışmayı bırakan bir zihinle mümkündür. Bu yüzden Allen şöyle der: Zihni durdurulmuş olan sevginin kaynağına dönüşür ve o insan karanlığa bile dokunsa orada ışık yaratır. Bugün birçok insan sevgiyi içeride üretmeyi bilmediği için dışarıda arıyor. Beni seven biri olsun, beni anlayan biri çıksın, beni bırakmasın. Ama Allen der ki, sevgi sana verilmez. Sevgi senin içinden doğar. Eğer içeriden doğmuyorsa dışarıdan gelen sevgi yetmez. Kısa sürer, şüpheyle karışır, kaybetme korkusuyla büyür. Gerçek sevgi birini değiştirmeye çalışmak değildir. Onun varlığına izin vermektir. Yargılamadan, zorlamadan, sadece kalbinde yer açmaktır. Ama önce bunu kendine yapmalısın. Kendini sevmek demek, kendini şımartmak demek değildir. Zihninde kendin için şefkatli bir alan açmaktır. Ve bu düşünce yapını değiştirmekle başlar. Yeterli değilim yerine, ben gelişen bir insanım. Hata yaptım yerine, o hatalardan öğrendim. Geçmişimde keşke yerine, geçmişim beni ben yaptı. Biri sana kötülük etti, kötü davrandı, seni incitti, aldattı. Sen aylarca bu olayı taşıdın. Ona buna izin verdiğin için kendine kızdın. Ama bir gün fark ettin. O kişi sadece kendi yarasından hareket etti ve sen bu olayı içinde taşıyarak kendi yarana tutundun. Sonra dedin ki, bırakıyorum. Çünkü sevgi yük değil, hafifliktir. Ve o an her şey değişti. Sen affettin, sen iyileştin. Her gün şu cümleyi tekrar et. Sevgi benim seçimimdir. Sonra şu üç soruyu sor kendine. Bu olay karşısında sevgi ne yapardı? Ben sevgi olsaydım ne hissederdim? Bugün düşüncelerimde sevgiyi nasıl çoğaltabilirim? Bu sorular sana bir pusula olacak ve her cevap seni yukarı taşıyacak.
Allen bu bölümde diyor ki, sevgi bir tepki değil, zihinsel bir arınma halidir ve korkunun bittiği yerde başlar. Bu son bölümde yazar bizleri artık bir uyanışa davet eder. En büyük başarı, insanın kendi düşüncelerini anlamasıdır. Kendi zihnini yöneten, yaşamını da yönetir. Zihninin efendisi olan, kaderini şekillendirir der. Bu bir son değil, bu sessiz bir başlangıç. Her kitap sana bir şey öğretir ama bazı kitaplar seni kendine geri getirir. Allen'ın bu bölümde anlattığı zihninin uyanışına bir davet. Düşünce gücü bir fikir değil, bir yaşam biçimi der. Her sabah uyandığında sadece bir güne başlamıyorsun. Aynı zamanda düşüncelerini de seçiyorsun. Bugün nasıl hissediyorum diye sormadan önce bugün ne düşünüyorum demelisin. Çünkü his düşüncenin yankısıdır. Allen şöyle der: sen bir düşünce varlığısın ve düşündüğün şeye dönüşürsün. Bugün zihinler, sosyal medya, haberler ve kalabalığın içinde kayboluyor. Herkes bir şey söylüyor. Gerçekse iç huzurun düşünceni nereye koyduğunla ilgili. Mutluluğun hangi düşünceye zaman ayırdığınla, kaderin ise her sabah zihninde kurduğun cümlelerle yazılır. Şimdi bir an dur, gözlerini kapa ve düşün. Bugün ne düşündün? Kendin hakkında, hayat hakkında, gelecek hakkında. Bu düşünceler seni kim yaptı? Daha güçlü mü yoksa daha yorgun mu? Şimdi kendine bir söz ver. Bundan sonra düşüncelerimin efendisi olacağım. Onları izleyeceğim. Gerekirse dönüştüreceğim. Çünkü kaderim dışarıda değil, benim içimde yazılıyor. Bu kitap bilgi vermek için yazılmadı. Bu kitap uyanman için yazıldı. Ve sen şimdi bir adım attın. Belki de hayatında ilk kez düşüncelerini yönettiğin bir yolda yürüyorsun. James Allen'ın sesi artık senin içinde. Sen bir düşünce varlığısın ve düşüncelerin senin kaderin. Ben N L P eğitmeni Dilek Palabıyık. Eğer bu anlatım kalbine dokunduysa abone ol. Birlikte bu zihinsel yolculuğa devam edelim. Çünkü dönüşüm birlikte güzel. Sevgiyle hoşça kal.